Vallahi güzel gözüküyor evet yani bakacağız bakalım.
Evet, herkes bir damatlıkla geldi ama siz sportif geldiniz.
Ben evet ya ben vallahi hiç öyle tahmin etmiyordum. Dışarıdaydım hani eve uğrayıp üstümü değiştirmedim ama bakarsın gider gelirim tekrar yani. Güzel güzel gözüküyor.
Abi oynadığınız karakterler üzerinize mi yapışıyor yok? Gerçekten karakteriniz bu. Onu da oyunculuğa mı yansıtıyorsunuz?
Yok canım gerçek karakterim değil. Bir sürü film var. Bak bakalım hiçbirisi birbirine benziyor mu? Yani bu Oflu Hoca tabii çok tuttu. Çok tuttu derken Oflu Hoca çok insanların hafızasına kazındı.
Evet, çok güzel.
Öyle ama hepsinde bizden muhakkak bir şeyler var. Benden bir şeyler var hepsinde bütün karakterlerde ama tamamı ben değilim yani. O yüzden o ben hepsinden memnunum ya işte. Bir vizyonda Oflu hocamız var. Şimdi bekleyen bir Oflu hocamız var.
Evet.
Oflu Hoca 6. Çok da güzel oldu böyle bayağı komik oldu. O gelecek yakın zamanda işte. Öyle.
Yakın zamanda mı gelecek?
Yakında derken o Ocak belki de Şubat gibi belki Mart gibi.
Peki sakallar bıyıklar duracak mı?
Şimdi bir proje var. O biraz daha olgunlaşsın böyle kesebilirim sakalı makalı. Çünkü kendim bir şeyler yapacağım. Ona hazırlanıyorum. Böyle iyi bir şey olacak yakın zamanda. Yani güzel bir komedi filmi çekeceğim. Birkaç tane dizi var. Onları görüşüyorum, konuşuyorum. Bakalım olursa onlar. O zaman keserlerse keseceğiz. Yarısını keserlerse yarısını keseceğiz. Bakalım.
<laughs> Efendim yurt içi tamam da yurt dışında ne zaman sizi göreceğiz? Orada da bir sinema filmi falan olur mu?
Vallahi yurt dışında bir filmimiz olacak belki bakalım. Yani şu an hazırlandığım film inşallah olursa yurt dışında çekeceğiz. Oyunu yurt dışına götüreceğiz. Oyunla ilgili görüşmelerimiz var. Ben şu an oyuna deneyeceğim zaten. Oyun da güzel gidiyor. Bakalım belki yurt dışında güzel bir seri çekeriz.
İnşallah biz de zevkli, merakla bekliyoruz yani. Çünkü devamlı da izliyoruz. Peki sinemadan, gişelerden memnuniyetiniz ne durumda?
Ya vallahi tabii eski şey yok. Yani eski gişeler yok. Eski tadı yok sinemanın diyeyim. İnşallah kendine gelir ama gene böyle ne bileyim duyurusunu iyi yaptığın zaman iyi bir kast, iyi bir senaryo, iyi bir film çıkarttığın zaman ortaya gene giden gidiyor. Şu an var mesela öyle güzel giden. Benim de çok hoşuma gidiyor öyle filmleri gördükçe. Sinema seyircisini geri topluyor.
Peki dijitalleri nasıl buluyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum, dijitaller zaten aldı başını gidiyor. Benim bir şey bulmama gerek yok. Herkes dijitale bir şey yapıyor. Ama biz yine öncelik sinema sonra dijital diyoruz. Ama belki dijitale de bir şeyler yapacağım. Var şu an hem montajı yapılan hem çekmeyi düşündüğümüz bir şeyler var bakalım.
Evet, onu merak ediyoruz. Yani şahsen ben sizin dediğim gibi filmlerinizi izliyorum. Dizilerinizi de izledim diyelim. Ama dijital olarak gerçekten bir beklenti içerisinde oluyor insanlar ki ben de mesela sizden öyle dijitalle alakalı bir şeyler bekliyorum.
Vallahi var var. Bu sene ben dijitale bir şeyler yapacağım herhalde büyük ihtimalle. Elimizde bir şeyler var. Bir tane demo çektik, birkaç proje var böyle bitmiş yani müziklerine kadar bitmiş. Onlara bakalım bir görüşme ayarlayacağım, görüşme yapacağım. Bakacağım yani inşallah. 2026'da bayağı
2025 nasıl geçti peki sizin için?
2025
Özel hayatta nasıl geçti? İş olarak tamam.
2025 güzel geçti, öyle fena geçmedi ama 2026 daha güzel geçti.
<laughs> İnşallah diyelim o zaman.
<laughs> Bir şey de 2025'i de kötülemeyelim de.
<laughs> 2026'ya da bakarız.
Yani gelen gideni aratmasın yani sonra. <laughs> 2026 hedeflerim büyük, iyi olacak inşallah.
Peki efendim, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.